Tamam, bir tanesini aldık. Of be, oha. Çok iyi. Şu an beraberliği yakaladık. Biraz daha, biraz daha kardeşim.
Oğlum sırıtma bak, belanı sikerim.
Oo, top öldürdüm. <laughs> Abi ben bu top öldürmede bir numarayım ya. Vallahi.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Bak. Hayır ya.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Evet dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bugünkü konseptimiz Rashid ve Saladin Neo yapacağız. Yani efsane bir video içeriğimiz var. Kardeşim gece haritasındayız bugün Wolf Team'in. Giriş gece haritasındayız. Aleykümselam diyelim kardeşlerimize. Adam gelmiş oğlum direkt. Oğlum adam kaçtı lan. Hadi be. Adam direkt saldırdı vallahi. Kardeşim yani aleykümselam diyelim şöyle. Bugünkü konseptimiz beyler dediğim gibi tekrardan Rashid Neo ve Saladin Neo tarafınızı seçin beyler. Bence tabii ki de Saladin daha iyi. Kardeşim bir hard oynamasaydın iyiydi ya. Kardeşim durun bir ya. Abi adamlar fena saldırıyor. Artık biz de yani yargı modunu açalım değil mi? Yani kardeşim yani bence Saladin daha güçlü ama. Of be, çok fena vurmadım mı seni? Vallahi çok fena vurdum seni. Şöyle hemen Wolfteam videolarına başlayalım tam gaz. Kardeşim yardım et. Hadi be, ikisini de aldı kardeşimiz. Adamsın. Saldıracaklar mı bakalım pataküte. Kardeşim sen benimsin. Lan geliyor. Abi beni sal ya. Gözünü seveyim beni sal ya kardeşim. Kardeşim bizi sal ya. Abi adamla birinde fena lag var ya. Neyse devam. Şu an oyun bayağı çekişmeli geçiyor. Arkadaşlarımız saldırıyor yani hiç acımadan. Tamamdır. Kardeşimizi de aldık. Kardeşim bunlar fena top atıyor ya bu arada. Bakalım. Abi adam yine geldi. Adam yine geldi arkadan. İkimizi de aldı mı? Vallahi ikimizi de aldı. Ama kardeşim yattın. Helal olsun. Kardeşimiz iyi arkalıyor. Yani ben biraz şurada tetikte durmam lazım. Çünkü arkamızdan geliyorlar. Bak yine geldi. Bak görüyor musun? Bak yine geldi. Bak yine geldi oraya.
Biri fena lag var. Birinde fena lag var şu an. Kardeşim gel bakalım. Biraz bol aksiyon yaşayalım ya. Abi bu nasıl bir karakter böyle, ben anlamadım ki. Tamam, bir tanesini aldık. Of be, oha! Oha! Böyle bir şey olamaz ya. Kardeşim seni çok güzel vurmadım mı? Tam kafaya girdi vallahi. Çok iyiydi ya. Biri geliyor. Abi 3 tane top atıyor ya. Beni benden alıyor ya. Kardeşim gel bakalım. Seni o merdivenden çıkartmam ben ha bu arada. Lan aşağı düşmek istemiyorum. Tamam, sen de gittin. Bizim kardeşimiz bakalım gelebilecek mi? Dörtlü combo yapmışız bu arada. Abi toplar efsane ya vallahi. Hayır, yakalanmak istemiyorum, hayır. Beni sal kardeşim. Jatonov'u yakaladılar. Tamam, güzel. Bir taklayla iki kişi, güzel. Şu an ben bayağı bir kontrollü oynamaya başladım arkadaşlar. Oo, adam direkt geldi içimizden geçti vallahi. Kardeşim hayırdır? Hadi lan, topu öldürdüm sandım bir an lan. Hadi be, yakalandım. Hayır ya. Orada büyük bir mallık yaptım. Niye öyle saldırdıysam. Bir taklada iki kuş. Çok iyi. Taklayı çok güzel vurduk ya. Oğlum adam gelmiş lan. Topu öldürecektim ya. Tüh. Topu öldürmeye çalışıyorum ama bir türlü öldüremedim topla. Bizim adam gelirse bir ihtimal şansım var. Ah be. Kardeşim vallahi çekişmeli geçiyor ya oyun. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Tüh be. Abi fena yakalıyorlar ya. Bu Saladin var ya. Ya abi bir tanesine takla atıyorum, öbürüne yakalanıyoruz yani. Bu şekilde olmaz. Kardeşim hayır. Hayır gelme. Gelme kardeşim, gelme. Hadi be, onu alırsın. Aldın onu, adamsın. Şu an yeniliyoruz ya. Acil yardımı lazım bize. Oha ya, tek atıyorlar ya. Kardeşlerimiz sağlam çıktı. Gelin bakalım. Ben biraz kontrollü oynamam lazım.
Kardeşimiz arkalayacak mı bizi? Yok. Arkadan gelen yok. Güzel. Güzel. Onu da aldık. Güzel. O da geldi. Bir tane daha geliyor. Kardeşimiz de çok güzel aldık. Hadi be. Çok iyi. Çok iyi. Şu an beraberliği yakaladık. Biraz daha. Biraz daha. Oo, top öldürdüm. <laughs> Abi ben bu top öldürmede bir numarayım ya. Vallahi bak. Hayır ya. Abi fenaydı. Vallahi çok fena öldürdük topa. Kardeşimiz top öldü ya. Kardeşim dalma tek başına. Tamam, o da gitti. 45'e 45 abi, maç şu an acayip çekişmeli. 28 kill almışım. Tamam, çok iyi. Tamam, onu da aldık. Öne geçtik şu an. Aa, yine top öldü. Lan, lan böyle bir şey yok ya. Abi çıldırıyorum şu an. YP'si azken yani 3 tane topu arda arda gönderdiğimiz zaman arkadaşlar. Abi adam arkamdan gelmiş ya. Kardeşim beni sal bir ya. Abi adam ölmüyor ya. Güzel. Bizim adam öldürdü. Fasolu, şöyle bir fasolu top. Çok iyi. Çok iyi, kardeşimiz geldi hemen. Öbür kardeşimiz nerede? Aha, o da arkalıyor bak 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 bak. Arkalayacak bizi bak. Abi fark açılmaya başladı. Tamam. Güzel. Hadi şimdi öne geçme zamanı. 57'ye 56, son 2 dakikamız var. Gel kardeşim gel. Abi adamlar saldırıyor vallahi. Lan top öldürdü beni ya. Ulan hain ya. Hain ya. Vallahi hain ya. Canım azdı ama. Yipim çok azdı. Biz de top öldürdük arkadaşlar. Adamlar bizi de top öldürdü. İntikamını almış oldular. Biri böyle arkamızdan geliyor ya.
Abi yakala bunları, yakala yakala, koş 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 koş. Abi ya birini aldık da fark yine açıldı ya. Güzel. Saladin abi, Saladin çok tehlikeliler ya. Abi adama takla değmiyor ya. Abi biraz temkinli oynamamız lazım. Tamam, o da gitti. Güzel. Oha, nasıl geldin lan? Son bir fark kaldı. Abi öl ya. Tamam, 71 71. Geri kal. Abi hayır ya. Abi hayır. Son bir puan kaldı. Öldür onu. Onu öldür. Tamam. Kardeşim hadi. Kazandık mı oyunu? Çok iyi lan. Kazandık lan oyunu. Vallahi oyunu kazandık. Beyler elinize kolunuza sağlık. Yani mükemmel bir video oldu. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə.